Günaydın Selim Bey.
Günaydın.
Selim Bey? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Ya benim haddim değil ama Feyza Hanım'la durumlar hala kötü mü?
Sanırım boşanacağız.
Ya ben böyle bir şeye sebep olduğum için gerçekten kahroluyorum. Selim Bey bakın. Bu durumu düzeltmek için söylediğim gibi ben gerekirse istifa ederim.
Hayır, böyle bir şey yapma. Yoksa bu onun iddialarını doğrulamak anlamına gelir.
Halbuki böyle bir şey olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Evet, ikimiz de biliyoruz.
Baba. Pardon. Ben yalnızsın diye kapıyı çalmadan girdim.
Pelin Hanım, ben...
Sen hemen benim odama geç Şahika.
Pelin Hanım bakın.
Sana odama geç dedim. Bu gördüğüm manzaranın herhalde bir açıklaması vardır babacığım, öyle değil mi?
Göründüğü gibi değil Pelin. Yoksa sen de mi annen gibi düşünüyorsun?
Ne münasebet. Eğer annem gibi düşünseydim, inan bana burada böyle rahat rahat kırıştıramazdınız.
Ağzından çıkanı kulağın duysun Pelin. Benimle böyle konuşamazsın. Haddini bil. Şimdi çık odamdan.
Ben...
Çık odamdan dedim.
Babamla ne zamandır yatıyorsun Şahika?
Ne? Ne yatması? Pelin Hanım, ben asla...
Bana bak. Burada sana güvendiğim için durabiliyorsun. Ama annemle babamın bu durumunda, özellikle de annem seni suçlarken, seni burada daha fazla tutmam. İşten ayrılabilirsin. Muhasebeye git, tazminatını kuruşu kuruşuna ödesinler.
Teşekkür ederim Pelin Hanım. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Her ne kadar olanlar bir yanlış anlaşılmadan ibaret olsa da annenizi huzursuz etmek istemem. Ha, bu arada Dün Macit Bey eve geldi.
Nasıl? Eve mi geldi? Niye?
Neriman'ı istemek için.
Sen ne diyorsun Şahika? Doğru mu bu söylediğin?
Vallahi az önce beni kovmanız kadar doğru. Macit Bey geldi. Dayımdan Neriman'ı istedi.
Ne oldu peki? Dayın ne dedi?
Ne diyecek? Vermedi tabii ki. Ama ben Macit Bey'in duracağını ve Neriman'dan vazgeçeceğini hiç sanmıyorum. Müsaadenizle toplanmaya gideyim.
Şahika.
Buyurun Pelin Hanım.
Düşündüm de ben sana inanıyorum.
Hangi konuda?
Babamla aranızda bir şey geçmiş olduğunu düşünmüş olmam saçmalık. Haklısın. Ama sen yine de babama karşı olan davranışlarına dikkatli ol. O kadar.
Vallahi Pelin Hanım, inanın ben bu şartlar altında nasıl çalışacağım hiç bilmiyorum.
Ben kararımı verdim Şahika. İstersen şansını daha fazla zorlama.